Abdurrahman Dilipak, İt dalaşı. Gerilim tırmandırılıyor ama sonuçta bütün bu olanlar bir it dalaşı. Alavere dalavere Suriye'yi kendi aralarında pay etmeye çalışıyorlar. Herkes ötekilerin varlığını kendi varlık sebebi haline getirmeye çalışıyor. Ne İran Suriye'nin dostu ne de Rusya İran'ın. Görüldüğü sanıldığı gibi Rusya ile Amerika'da öyle düşman ne de dost. Rekabet, çatışma içinde işbirliği söz konusu. Amerika'nın bölgeye gelmesi için Saddam ve DAEŞ nasıl ucuz bir bahane ise Rusya da öyle bir bahane. Rusya için de Amerika. Gemiler limana yaklaşırken hem ileri hem de geri motorlarını çalıştırırlar. Böylece limana kontrollü bir şekilde yaklaşırlar. Hangi motor daha hızlı çalışıyorsa gemi o yönde yavaş bir şekilde hareket eder. Birileri hem gaza hem de frene basıyor. Kontrol edemediğiniz güç size hizmet etmez. Siyasette vefa yok. Dostlar çabuk düşman oluyor. NATO'nun Suriye'de varlığı için Rusya gerekliydi. DAEŞ'i dengelemek için de İran. Bunun adı kontrollü bunalım stratejisi. Bu ortamda daha kolay tavşana kaç tazıya tut diyorlar. Irak, İran'ın Irak ve Suriye'deki varlığına ses çıkarmıyor. Ama Barzani Türkiye'yi çağırınca Irak Rusya'yı çağırmaktan söz edebiliyor. Rusya'nın da canına minnet. O da Suriye'deki yağmadan pay istiyor. İran, Suriye, Batı'ya karşı Rusya yanına alarak bir denge oluşturduklarını düşünüyor ama Soğuk Savaş günlerine geri dönüyoruz. Bu kirli ve kanlı oyunda ucuz piyon olarak kullanılıyor birileri. Rusya şecaat arz ediyor. seksen bir eyaletli Rusya'da Putin'den başka konuşan yok. Duma, medya, S T K yok, sadece Putin var. Putin böylece Ukrayna gerilimini sınırının uzağında bir yere taşımış durumda. Bu arada Ermeni sınırına askeri göç gönderiyor. Karadeniz ve Ege'de it dalaşına devam ediyor. Kıbrıs Rum kesiminde bayrak göstermeye hazırlanıyor. Bölgede herkes var ama içeride ve dışarıda birileri Türkiye'yi bölgede görmek istemiyor. Aslında Suriye'de, İran'da, Rusya'da Batı'nın emeline hizmet ediyor. Esed giderse Suriye halkının iradesi iktidar olacak. Türkiye dışında kimse bu tabii sonucu istemiyor. Kimi Kürt koridoru, kimi Şii koridoru, kimi Nusayri, Baas diktatörlüğünün devamından yana. İhvan'ın, daha doğrusu Suriye halkının iradesinin iktidar olmasını istemeyenler, ülkede halka ölümü gösterip onları hastalığa razı etmek, kendi denetimlerinde geçici bir yönetim olması için krizin derinleşmesi ve şartların olgunlaşmasını bekliyor. Yani bölgedeki çözüme karşı unsurların hiçbiri DAEŞ'ten daha masum değil. Rusya'nın dostu yok. Gerekirse İran'ı da Suriye'yi de iki dakikada satar.
Düşmanımın düşmanı benim dostumdur anlayışıyla hareket ediyorlar. Bütün bu unsurların tamamı bir şekilde doğrudan ya da dolaylı olarak İsrail'in ve İslam düşmanlarının emeline hizmet ediyor. Bazı Müslüman toplulukları da din, mezhep, etnik kimlik adına bu kirli oyuna alet ediyorlar. Bayırbucak Türkmenlerinin alay komutanı Albay Ahmet Arnavut, biz yüzümüzü kıbleye döndüğümüzde arkamızda Türkiye var. Arkamıza Türkiye'yi alınca yüzümüz Kabe'ye dönüyor diyor. Namazda selam verirken yüzlerini sağa çevirirken de Mescid-i Aksa'yı görüyorlar, sola dönerken yüzlerini Kerbela'yı görürler. İman ettik demekle yakamız bırakıverilmeyecek. Allah bizi kitabında uyardı aslında. Şeytan sizi Allah'la aldatmasın diye ama biz aldırış etmedik. İçimizden birileri Abdülhamit döneminden almamız gereken dersi almamış olacak ki akıl almaz işler yapıyorlar. Cehennemin yolları iyi niyet taşlarıyla döşelidir. Bütün bu yaşananlar bana Hazreti Yusuf'u hatırlatıyor. Bazı gerçeklerin daha iyi anlaşılması ve olgunlaşmak için bu süreç büyük önem taşıyor. üç yüz yıllık bir geçmişin tortularından bir hamlede kurtulmak o kadar kolay değil. Rusya çok kırılgan, Batı dünyası çaresiz. Bu kriz aynı zamanda kapitalizmin krizi. Çözümsüzlükleri onları çıldırtıyor. Kimyaları bozuldu, faşizme döndüler yüzlerine. Fransa'da yerel yönetim muhafazakarların, ana muhalefette faşistler var. Aslında faşistler birinci parti ama sosyalistler sağcılara oy verince faşistler ikinci parti oldular. Görünen o ki bunlar için geçen günler gelecek günleri aratacak. Herkes Türkiye'yi kendi kampında tutmak istiyor. Türkiye'nin boşluğunu tek başına kimse dolduramaz. Kimse tek başına Türkiye üzerinde söz sahibi olamaz. Rusya'nın geleceği yok. İran'da devrim sonrası kazandığı tüm kazanımları kaybetti. Batı artık daha fazla kazanma değil, daha fazla kaybetmeme derdinde. Bu gelişmelerin kahinlerin söyledikleri gibi e, bir kıyamet savaşına dönüşmesi bu noktada çok mümkün değil ama bu risk hiç yok da değil. Ama şunu söyleyebilirim, bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve Allah bilir ama biz dünyevi imkanlar açısından kaybeden tarafta olmayacağız. Ahiret ölçeğinde ise zaten herkes ferden ferda yaptıklarının karşılığını eksiksiz görecektir. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.